Gece gökyüzüne şöyle bir baktığınızda o sayısız yıldızın arasında saklı kadim öyküleri hiç düşündünüz mü? Aslında her bir takım yıldızı binlerce yıldır anlatılan bir efsanenin, büyük bir kahramanlığın sessiz bir tanığı gibi duruyor orada. İşte bugün bu tanıklardan birinin Aslan takım yıldızının ardındaki sır perdesini aralayacağız. O yıldızların altında yatan inanılmaz bir kahramanlık ve yenilmez bir canavarın öyküsüne hazır olun.
Peki gökyüzünün bu görkemli köşesi bize ne fısıldıyor aslında? Hangi efsanevi mücadele binlerce yıl sonra bile hala yıldızlara kazanacak kadar güçlü ve unutulmazdı?
Hazırsanız haydi gelin zamanda biraz geriye gidelim. Aslan takım yıldızının efsanesi bizi doğruca Antik Yunan'a, mitolojinin belki de en cesur ve en güçlü kahramanlarından birinin Herkül'ün o destansı yolculuğuna götürüyor.
Evet, bu kahraman tabii ki Herkül'den başkası değil ve Aslan takım yıldızının öyküsü onun o meşhur on iki görevinin tam da ilkiyle, belki de en imkansız görüneniyle başlıyor.
Ama Herkül'e verilen bu ilk görev öyle sıradan bir av falan değildi. Bu adeta tanrıların bile yapılamaz diyeceği, insanüstü bir güç ve çok keskin bir zeka gerektiren imkansız bir meydan okumaydı. Karşısındaki düşman kimdi peki? Nemea bölgesine dehşet saçan, postu hiçbir silah tarafından delinemeyen o korkunç ve yenilmez Nemea Aslanı. Yani bu öyle bildiğimiz bir hayvan değil, adeta yürüyen bir felaketti.
Kral Eurystheus'un emri basitti ama bir o kadar da acımasızcaydı. Git o canavarı öldür ve kanıt olarak da o delinmez postunu sök, bana getir. Herkül için bu neredeyse bir intihar görevi gibiydi. Ve böylece Herkül, efsanevi canavarla yüzleşmek için Nemea'ya doğru yola çıktı. Ama daha bilmiyordu ki bu savaş şimdiye kadar bildiği hiçbir savaşa benzemeyecekti.
Herkül, aslanla karşılaştığında önce en güvendiği silahına yani yayına davrandı. Ama attığı oklar aslanın o zırh gibi derisine çarpıp sanki cammış gibi tuzla buz oldu. Canavar sanki ona bir tüy dokunmuş gibiydi, zerre kadar zarar görmemişti.
İşte tam o an Herkül karşısındakinin sıradan bir yaratık olmadığını anladı. Ne ok işliyor ne kılıç. Hiçbir silah bu canavarın derisini geçemiyordu. Yani bildiği bütün savaş yöntemleri bir anda çöp olmuştu. Peki bu imkansız görev nasıl başarıldı? Kaba kuvvetin yetmediği yerde ne devreye girer? Tabii ki akıl. Herkül hemen bir plan yaptı. Aslanı iki girişli inine kadar kovaladı, bir girişi dev kayalarla kapatıp onu tuzağa düşürdü. İçeride topuzuyla öyle bir vurdu ki topuzu parçalandı, aslan ise sadece sersemledi. Artık tek bir şansı kalmıştı: çıplak elleri. Ve başlayan o inanılmaz boğuşmanın sonunda Herkül bütün gücüyle aslanı boğarak alt etmeyi başardı.
Zafer kazanılmıştı evet ama görev hala bitmemişti. Herkül şimdi daha da garip, imkansız bir sorunla karşı karşıyaydı. Hiçbir bıçağın kesemediği bu deriyi nasıl yüzecekti?
Ve çözüm inanılmaz ama yine canavarın kendisindeydi. Herkül, aslanın kendi keskin pençelerini kullanarak o delinmez postu yüzmeyi başardı. Bu post artık sadece bir zafer kanıtı değil, aynı zamanda onu gelecekteki tüm tehlikelerden koruyacak efsanevi bir zırha dönüşmüştü. Ama durun, bu hikayenin anlamı sadece bir kahramanlık miti olmanın çok daha ötesinde. Aslında bu efsane bize antik dünyadaki güç sembollerinin nasıl kökten değiştiğinin de bir kanıtı.
İşte burası gerçekten çok ilginç bir nokta. Herkül'ün zaferiyle birlikte aslan figürü o güne kadar gücün sembolü olan boğanın tahtını resmen elinden alıyor. Yani bu sadece bir mit değil, aynı zamanda kültürel bir devrimin gökyüzündeki yansıması. Aslan sembolünün bu yükselişini binlerce yıllık bir yolculukta net bir şekilde görebiliyoruz. Milattan önce o üç binlerde kralların yanında bir statü sembolü olarak ortaya çıkıyor, Herkül mitiyle birlikte yenilmezliğin ta kendisi haline geliyor. Ve en sonunda bu ebedi gücü sonsuza dek temsil etmesi için gökyüzüne, yıldızların arasına yerleştiriliyor.
Kısacası gökyüzündeki aslan takım yıldızına her baktığımızda aslında görmemiz gereken şey bu. Herkül'ün doğanın en vahşi gücü karşısındaki mücadelesi, zekasının kaba kuvvete karşı zaferi ve kazandığı o mutlak gücün ölümsüz anıtı.
Peki ya diğer yıldızlar? Gökyüzünün o sonsuz derinlikleri bize anlatılmayı bekleyen daha ne gibi unutulmuş kahramanları ve akıl almaz maceraları saklıyor acaba? Kim bilir?